Ebrar, merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Dedim bir.
Hadi bakalım. Kuşlar varmış Ebrar orada.
Bak kaka yaptı.
O kedi yapmıştır. Kedi neden buraya kaka yapıp üstünü kapatmadın? Biz neredeyse basıyorduk o kakaya. Gel. Gel Ebrar bak. Ebrar buradalar.
Çocuklar. Anne neden düştü da? Bak neden orası? Anne neden orada değil var?
Bir tanesi uçtu, gördün mü?
Ne oldu?
Güvercin bunlar Ebrar.
Hı? Duyacağım.
Oo, bu galiba bir taklacı.
Tatlıcı.
Oo. <laughs> Merhaba diyorlar herhalde sana. Sen, sen, sen de onlara merhaba de.
Oy, oy. Merhaba. O şu annesi değil mi?
Bak hangi renkler var bakalım.
Siyah,
Evet, beyaz, kahverengi,
beyaz, dayı, dayı,
gri. Bunların hepsi çok güzeller. Bunlara tek tek isim bulalım mı?
evet.
Ne koyalım şunun adını?
Ee, uyan.
Uyen mi? Arkadaşlar Ebrar'ın Buğlem diye bir arkadaşı var. <laughs> Bu sebepten dolayı da bu, bir Buğlem takıntımız var. Buradan bütün Buğlemlere selam olsun.
Baksana, orada kardeşler.
Bunların hepsi kardeşler mi yoksa?
Evet.
Ne kadar çok kardeşler. Ay! <laughs>
Çok tatlı.
Tüyü uçtu, gördün mü?
Tüyü. Tüyü.
Merhaba.
Ee, tüyü.
Güvercinler.
Tüyü.
Yo, sen ne kadar çok uçuyorsun ya. Ne demek istiyorsun sen?
Bak, bak yatağı değil. Orada orada yatağı.
Evet, bir tane de yukarıda var. Ew.
Anne bak, orada yatağı. Anne bak, bir de bir şey yapmış.
Şurada da çok güzel bir park var.
Anne.
Ebrar bu parkta birazcık oynadı. Şimdi güvercinleri sevmeye geldik.
Evet.
Tekrar parka mı gidelim?
Evet.
Hadi.
Hadi. Hop.
Ama dikkat et, tamam mı? Çok dikkatli olmalısın.
Neden?
Oradan geçemeyiz.
Neden?
Bir sarmaşık ağacı.
Baksana. Bak.
Baksana. Anne bir şey tutuyor. Altı. Anne ya oturuyorsun sen?
Ben de böyle oturuyorum. Sıkı tutundun mu?
Hı hı.
Wow.
Anne ben ayakları doyuruyor.
Wow.
Anne sen tutuyorsun.
Çünkü ben bir yandan da çay içiyorum Ebrar.
Anne ya yukarı çıkarmayın.
Seni yukarıya çıkardım. <laughs>
İyi yukarıdan.
İndirdim.
Yukarı çıkar.
Yukarı çıktık.
İyi.
İndirdim.
Yukarı çıkar.
Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Yukarı aşağı. Yukarı.
Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. <laughs>
Yukarı aşağı. Hadi.
Ben yukarıda kaldırdım kaldım. Beni aşağıya indir. Aşağı indir beni Ebrar.
Dört, dört,
Evet. <laughs>
sekiz, yedi.
Beni yukarıya çıkar Ebrar. Ebrar ne kadar güçlü görüyor musunuz arkadaşlar? Yukarı aşağı yukarı. Tut sıkı tutun. Yukarı aşağı yukarı. Ay çok yoruldum.
Aşağı indi.
Beni yukarıya çıkar. Tam tersi yapacaktın. Dur. <laughs>
Ah.
Dönme dolaba mı geçsen de?
Dur şurada sağ.
Hadi.
Dur şurada.
Arkadaşlar Ebrar nasıl tek başına dönüyor biliyor musunuz bunda? <laughs> Wow, harikasın. Ebrar tek başına dönebiliyor ya. Ebrar bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Doya.
Hayır, bu hayvanın adı ne?
At.
Bu hayvanın adı ne?
Şey.
Bu hayvanın adı ne?
Şey.
Bunun rengi ne?
Ee, şey.
Bunun rengi ne?
Four.
Bunun rengi ne?
Ee,
Turuncu.
Toyota.
Harikasın. Renk bulma oyunu oynayalım mı?
Evet.
Oo, burada ağaçlar var. Burası saklanmak için çok güzel bir yer.
Hı.
Şimdi buradan sana bir renk bulmanı söyleyeceğim.
Hı? Hı?
Sarı rengini bul.
Şuraya. Şuraya. Şuraya.
Kırmızı renk bul. Mor bir renk bul. Mavi bir renk bul. Turuncu bir renk bul.
Toyota.
Wow! Yeşil bir renk bul.
Anne abi etici oyak.
Ne oynayalım?
Etici.
Ne?
Etici. Ete bir şey ete oluyor.
Ha, ebelemece.
Evet.
Yani saklambaç mı demek istiyorsun?
Evet. Evet.
Tamam hadi. Tamam hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe. Arkadaşlar gerçekten Ebrar yok. Ebrar. Neredesin? Ebrar'ı gördünüz mü? Ebrar. Hiçbir yerde yok Ebrar. Aa! <laughs> Buldum seni. <laughs> Ya ben ebeleyemedim seni. Yine mi ben sayacağım?
Evet.
Of. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe. Ebrar nerede? Parkın hiçbir yerinde yok Ebrar. Ebrar nerede? Aa, gördüm Ebrar'ı. Babasının arkasına saklanmış. Ebeliyorum. Ebe, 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 ebe. <laughs> Sen gelene kadar ben seni ebeledim. Şimdi sen sayacaksın.
Ben ya. Çok acı sayıyorum.
Ona kadar sayacaksın.
Bir, iki, üç, beş.
Hayır, saklanmadım da. Evet arkadaşlar, saklandım.
Şöyle biliyor musun gezelim. Aa! <laughs> Ya sen beni görmemiştin ki ama daha. <laughs>
Evet.
Hadi hoşça kal de.
Hayır.
Hoşça kal.
Hayır.
Arkadaşlar bay bay.
Hayır. Hayır.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Olup.
Patak.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Buraya kadar izlediyseniz mutlaka beğenin ve abone olun.
Baksana. Baksana. Baksana düştü.
Şu kediyi de gösterelim mi? Burada bir kedi var. Kuşları avlamak için böyle buraya saklanıyor.
Neden?
Çünkü kediler kuşları çok seviyorlar.
Yer.
Buradan da hızlı tren geçiyor. Tren rayları var. Burası neresi?
Bak.
Burası Atatürk Orman Çiftliği.
Evet. Açıktı ki. Anne şurası ne?
Orası galiba kuşların saklanma yeri kedilerden.
Yeter saklanıyor.
Hadi kapatıyorum. Bay bay. Görüşürüz. Şu hızlı treni göstereyim size.
Baba.
Bak tren de gitti. Bay bay. Hadi el salla, el salla. El salla. Hoşça kalın de. Öpücük at.
Baba.
Evet, harikasın. Bay bay.